Herkese merhabalar. Kuruluş Osman'ın bir sonraki bölümünde neler olacak? İlk olarak Dündar'la Savcı işbirliği yapacak ve Osman'ın beyliğini tanımayacaklar. Dündar, Savcı Bey'i de Osman'ın beyliğini tanımaması için ikna eder. Ve savcı da Osman'ın beyliğini tanımayacaktır ve adamlarını toplayıp Osman'a karşı duracaktır. Ve ileriki bölümlerde Osman'ın Alp'i Göktuğ ise Nazgül'e aşık olacaktır ve yavaş yavaş hislerini açıklayacaktır. Targun Hatun ise bu sefer gerçekten Osman'a aşık olmuştur ve bu yüzden de Bala'yı Targun Hatun zehirlemiştir. Tabi bu işin arkasındaki kişi de Hazal Hatun'dur. Tabii ki Bala ölmeyecektir. Bu arada Cerkutay da tam bir Müslüman olacaktır bu bölümde ve Osman'ın Alplerine katılacaktır.